Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün ikinci dikmiş olduğumuz patatesi çapa yapıyoruz. Bunlar da güzel hava.
Ne? Patates mi?
Ne?
Patatesler güzel. Tabii patatesler güzel.
Maşallah mübarek çok güzel olmuşlar.
Patateslerde bu sene bir şey yok. Patates. Yani şu an güzeller.
Kazıdık diye domuz gelir mi acaba gece?
Gelecekse zaten gelecek. Kazıdım diyemeyeceğiz. Patates yok bu. Gübre sarıydı. Bu da burası da sarı.
Çokanat gübre attık ondan değil mi? Ama boyu güzel ama belki de iyi büyüdüğü için belki de
Yani ondan olan yer bu. Ya şey o eskiden şey yapardık da hani tütünün bir değişik gübresi vardı, onu attık mı öyle güzel olurdu, sarı olurdu.
olgunlaşır dedim.
Bu da öyle demek ki yani onu
Evet.
öyle.
Bak bu şeylerde karıncalar yine bamyalarda
Onlara bir ilaç daha sen bugün vur. Onlar da bak bunlar acaba eski ölmüş mü?
vurulması lazım. Karınca oldu mu?
Sen bir daha vur bunlara, bunlar sanki yeniden var yine.
Karınca oldu mu şey olur.
Bit olur da.
Bit olur.
Evet. Güzel kendileri güzelleşti ama sararmıştılar. Güzel yine kararmaya başladılar ama öyle şey var üstte bit yine.
Güzel oluyor mu çapası?
Nasıl güzel.
Kuraklık yok değil mi?
Kuraklık yok tabi. Buna kuraklık var dersek
Nankörlük etmiş oluruk değil mi?
evet daha ne kuraklar gördük biz. 2, 3 ay, 3 ay
Mübarek güzel de oluyor.
damla yere düşmedi. Şimdi
Buna da ikinci çapa vuracaksın mı?
yok, bu daha kazanmaz. Bu şimdi bir hafta sonra olur.
Boy atar gider değil mi?
Bu kadar daha yani. İkiye gerek yok. Şimdiden sonraki kazınan yerler bir çapa.
Fındıkların dibinin otunu koparabilirsin bekleyene kadar, değil mi?
Öyle mi?
Yani.
Kameramanlık yapıyorum.
He?
Kameramanlık yapıyorum.
Yok şimdi değil.
Ne zaman?
Yani boş kaldığın zaman.
Öyle mi?
Boş kaldığın zaman sen de fındıkların dibini koparabilirsin de.
Herhalde boş kaldım mı tabii.
Bunların dibi, kabuğunun dibi kopması lazım. Bunun dibi çok büyük olmuş.
Bunda hala bit gözükmüyor.
He?
Bit gözükmüyor daha.
Neden?
Böcek. Patates böceği. Ha, burada bir şey var bakalım ama
Üzerinde bit olmaz, böcek olur patateste.
işte bu uğur böceği herhalde.
Uğur böceği oldu mu? Bit olayı ya işte.
Yok. Ondan onun bir ilgisi yok.
Ne? Uğur böceği bitlilerde de çok olay da. Ben hani onlar iyi bilirdim ama bu şey yaptık ya, bir arkadaş da söylemişti. Bitleri iyi diye. Gerçekten bitli olanlar da çok olay. Demek ki bitleri iyi. Allah bir yandan
Ha, uğur böceği mi bitler iyi?
uğur böceği bitleri iyi ha.
İyi. Böyle olabilir.
Öyle biz bilirdik hani böcek olduğu için bitleniyor ama bitli olan da böcek oluyor. Onu da ilk kez yani burada bizim oldu bu sene.
Ben yapabilir miyim çapa ağacı?
İlla ki yaparsın. Niye yapamayacaksın? Yaparsın ya.
Az bir şey yapayım istersen.
Yapacaksın ama ha bak. Şeye bir çıkayım.
Ben çok yapsam 2 tane yaparım zaten.
Bundan doğrusunu. Niye iki tanesi kalan yeri de sen yapacaksın. <laughs> Yarısını ben, yarısını sen.
Yok.
Yarı yarıya.
Ben anlamam.
Bu beceri işi.
Ha şimdi korkmasam.
Böyle bağ bahçe işlerinden pek anlamam. Belleme olsun, kazmayla mesela kazıma olsun, onları yaparım.
Tamam, bu da kazmayla kazma işte.
Ama bu çapa. Çapa farklı bir şey. Ben ham olarak kazımayı diyorum.
Yok şaka değilim yani, kazmayla kazma dedim. Bu da kazmayla olduğu için. Yani sen ince işleri yapamayısın böyle fide kazıma işini falan, fideleri kesebilirsin diyelim patatesleri. Ya otunu güzel kazıyamayısın ya yakın gidip kesiyorsun.
Evet.
Ha buralara şimdi ceyiklerden korkmasak fasulye bu biraz daha büyüdükten sonra dikilir ama işte korkayırık yine de belki dikerim. Yağmurlu giderse.
Güzün olması için dikilir şey olduktan sonra.
Güzün için işte dikerik ama güzün de geliyorlar. Güzün gelmiyorlar mı?
Yolu.
Kışın bile o kışın gelenlerden daha hiç görmedik ha. Hani bir tane böyle şey vardı ya. Gri alacalı kışın görmüştük.
Evet.
Onlardan hiç görmedik.
Yok daha yok öyle. Ha bunu salladım, bakalım kokusu gelecek mi?
Kötü kokuyu sallandı.
Evet arkadaşlar, bu domuz kovucu olarak şey yaptık. Patatese gelmesin diye. Hala gelmedi. Bunları asmadan önce işte şey yapmıştık. Bir sefer gelmişti. O geldikten sonra astım bu ilaçları. Ondan sonra
İnşallah gelmez daha bakalım.
daha gelmedi ama sonra da gelmez inşallah.
İnşallah.
Orası güzeldi abi. Orayı ben yapsaydım.
Her yer güzel. Kötü yer yok ki burada. Ha, yap, gel yap o zaman.
Yapabilir miyim ya? Ne bileyim. Hı?
Yok öyle ben kazıdım diye şey yapmak yok.
Deneyeyim.
Kurtulamazsın.
Bir deneyeyim istersen. Sen de az dinlenmiş olursun hem.
Ha, orayı mı kazıyacaksın, burayı mı? Her yer güzel yani, kötü yer yok.
Normal. Normal bu tarafı da. Ha, bu tarafa koyacağım.
Hepsi güzel.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha, bu yakın yerleri koparalım değil mi?
Kopar, funduğun dibinde koparacaksın zaten.
Fundığın dibini zaten temizleyeceğim.
Yok yani kopardığın çardır. Yakın yerler hem patatesin etrafı açılır hem de koparmış olursun.
Nasıl oldu ya böyle içinden böyle bir boz ayrı kotunu.
İçi öyle derin yapmadan otlarını şey yap. Otlar zaten küçük. Öyle büyük olsa zor kazın. Küçük oldu mu zor kazınmayır. Otlarını bir boz, sonra boş yerlerden çek doldur.
Ha bunlar yabani herhalde.
He, o aralarda ileri kopar onlar.
Ama bak olmaya başlamış.
Ya illa ki olur da işte o zamanda da
Baksana bu taze patates.
şeydi ebrini dolduramayısın da. Bak orada bir ot vardı kapatma. Onu elinden koparabilirsin o sarmaşık otundan.
Ha bu hemen.
Aha. Onlar çünkü kazma koparmıyorlar. Pardon herhalde.
Hı hı.
Bak bir de değilsin ki ben yapamam.
Oluyor mu acaba gerçek?
Üf, ha bu ne kötü kokuyor ya.
Tam yanına otur.
Rüzgar esmeye başladı ki geliyor.
Karıştırdım ya.
Rüzgar estikçe belki de geliyor onun kokusu. Rüzgar geldi mi daha çok geliyor. Ha bak, tabi bak o ne güzel şey yapmış, patates vermek için bak uzatmış şeyini, uyana çektin onu.
Dibini mi bozdum? Onu bozdum belki de değil mi?
Bir şey olmaz herhalde, koparmadın, kapat üstüne öyle çekti o taşı al.
Niye?
O patatesin üstüne rast gelirse büyüyemez.
Öyle mi? Bak sadece kazma yetmiyor demek ki onları bilmek lazım.
İlla ki o patateslerin diplerine fazla derin yanaşma. Ara yerlerinden çek doldur. Köklerine yakın olan yerlere.
İki tane demiştim.
O lafın gelişi, iki tane de ne olur ki, iki tane benim oturmamı korutmaz.
Bu buranın dibini bak yamaç ettim.
İşte onu diyorum, fazla oralar şey etme, aile çek doldur da derin yapma.
Elden yapayım ha böyle değil mi?
Ya öyle de olur. Ama derin etme, çevreci bir patatesin köklerini koparmayasın.
Aynı bu iş usta, inşaat ustasına benzer. Yani biz çiftçiyiz. Bunu yapamam dese bile insan hoş köyde bilir de şimdi.
Ya o köyde olsun olmasın, onu yapmak isteyen herkes yapar yani.
Yok şimdi mesela hiç kazma tutmamış olan çapa Bunu böyle yapabilir mi? İlk aldığı gibi eline.
Yapamaz. Onu kazma kazımasını bilmeyen nasıl yapsın?
Şimdi inşaatta da aynıdır mesela. Ben inşaat ustasıyım. Mala tutan bir insan duvarı yapabilirse biraz çok iyi yapamazsa da suva yapar mesela.
Ben hiç yapmadım inşaat ustacılığı ama bana gelirse istesem tuğla örerim.
Tuğla örmek fazla bir şey değil. Biraz yanlış da yapsan tuğlada bir şey olmaz.
Onlar patatesin kökleri.
Kökler hep çıkmış meydana. Önce neyse şurayı bir yapayım.
Hoşuna gitti herhalde çapa yapması.
Aha.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel yapılıyor.
Bu patates aşağı ilk diktiğimiz patatesin tohumu aynısı. Bu yukarı doğru daha çok büyüyor. O böyle daha oturaklı büyümüştü. Acaba gübreden mi?
Yanlara mı? Olabilir belki de.
Bu yukarı doğru çabuk büyüyor. O böyle oturaklı olarak gelmişti. Böyle şey daha çok yaprakları geniş geniş büyümüştü.
Bunu normal sadece çokanatla yaptık değil mi?
Bunu sade çotanakla yaptık. Onu şey yapmıştık. Hayvan gübresi bir de normal gübre atmıştık biraz ona.
Ha bu odun domuzlar gelmesin diye mi?
O oduna geçen sene korkuluk asmıştık. Aslında yine gelirken getirecektim, unuttum. Getirip asmak lazım. Belki onların da faydası olur.
Ben kesildim, geri dönüyorum. Ya.
Geri dönme, kısa yoldan git. <laughs>
Temelle Dursun Amerika'ya gidiymiş. Okyanusu geçiyor tabi. Amerika kıtasına az bir şey kalmış. Temel demiş, ula Dursun demiş. Ben kesildim, geri dönüyorum. Gidecek olduğu yer diyelim 1 kilometre. Gitmiş olduğu yer 100 kilometre. Daha dönüşü hesap etmiyor. Kesildiğini hesap ediyor. Ben de şimdi az kaldı bitmeye ama ben tamam.
Sen de geri dönüyorsun ama.
Bu kadar. Bu kadar olur yani, bayağı yaptım.
4 Ocak dedin, 6 Ocak yaptın.
Evet, havuzdan başlarsın sen değil mi?
<laughs> 2 Ocak dedin, 6 Ocak yaptın. Yani 4 Ocak fazlalık yaptın.
Oturalım biraz dinlenelim. Oo, mübarek ne yapmışım ya.
Başalan den mi ekmekçiliği, daşalan den mi?
Başalan, Taşalan diye köy yok.
Ne bileyim az bir şey.
Başalan cebi de.
Başalan değil mi?
Hı. Cebiden yani.
Bir çalıyla karıştırırsın.
Evet arkadaşlar, hanım burada.
Otları koparırken neredeyse o.
Ne gördü? Otları koparırken neydi? Kör yılan mı?
Morik, morik diyoruz ya biz.
Biz morik derik ama hani nerede?
Ha bak, bak neredeyse elimi ona attım bak. Aha.
Evet.
Hiç de salınmaydı bakayım. Bak hele. Hiç duymayın ha.
Yılan olmaz.
Yok be ne yılan, yılan öyle değil. O uyumuş o da böyle hiç duymayı bir şey. Bak şimdi canlandı.
Neyse biraz uyusun. Evet arkadaşlar, bu
Tam elimi ona taktım. Elimi ona sürseydim.
zararsızdır.
Çok korkmuştu, korkardım bunu elimi ona sürseydim.
Kör yılan.
Hiçbir şey yapmaz yani. Korkup bilmeyen arkadaşlar öldürmeyin. Günahtır, yazıktır hayvan.
Evet.
Yılan zararlıdır derler ama ben yılanı bile hiç şey yapmam.
Yılan şey olmaz. Siz yılana dokunmasan yılan bir şey etmez.
Korkarım ama yılana bile zarar vermem.
Yılan da bir şey yapmaz dokunmadan.
Ya işte dokunmadım yapmaz ama işte anlamadan üstüne bassan ısırıyı zehirli.
Ha, tabii o yanlış anlar, onun için sokar.
Bir tane öğretmeni daha böyle çay bezini bağlarken altında ısırmış, öldürmüş bir yılan.
Evet.
Öyle zararlı ama o da üstüne basmış diye şey yapmıştır illa. Tabii yine de insan, yani canlı hayvan Allah yaratmış. Günah.
Cemil abinin sesi geldi. Celal'ların orada da öyle demek ki.
Ot bitiyordur demek. Ama daha başlamadı. Yeni celiydi belki. Hiç sesi geldi mi, motor sesi celiydi belki de. Öyle ot olmadı mı? Yer yumuşak oldu mu? Çapa bir şey değil ki.
Hemen yapılır değil mi?
Hemen yapılır yani ot. Oldu mu otu ayıklama zor oluyor. Bak ha burada ne güzel taze taze mavi hindibalar var.
Hani?
Bak, çok hoşuma gidiyor.
Taze mi onlar acaba?
Taze tabii hem de ne güzel. Su gibi. Hem de taşın üstünde.
Ha böyle ne güzel böyle şey yapacaksın. Soğan da koyacaksın yanına. Böyle şey yap, yufka açacaksın. Saracaksın ona bol soğan. Sıcak sıcak böyle yufka yiyeceksin. Kilo da alacaksın o zaman.
Ya.
<laughs> Ama ot olduğu için belki adam kilo fazla mayasız hamurdan da oldu mu belki fazla almaz. Mayalılar şeyler çok kilo yapıyor değiller de. Kilo da olay işte olmayı. Buranın adı belirtileri daha çıkmadı mı? Azaldı mı biraz?
Çıkmamıştır illa. Bir ocak kaldı değil mi?
Bir ocak.
Evet, böylelikle de bu çapamızı da bitirdik. Bir çapa daha kaldı değil mi?
Bir çapa daha kaldı.
Aşağıda bir ufak aynı. Bundan biraz daha fazladır belki de. Ha?
Yok, ancak bu kadar. Ha? Belki çok az bir şey.
Biraz fazla olabilir.
Çok az bir şey olabilir.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.